Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Mount and Blade Warband Native senaryomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere en son Vegir Krallığı'nı yok etmiştik. Bu bölüm olayları biraz akışına bırakmak istiyorum açıkçası. En son hatırlayacağınız gibi tekrar Rodok Krallığı ile Svadya Krallığı savaş halinde. Biz de ordumuzu biraz toparladıktan sonra kime savaş açabiliriz? Aslında Kerkitanlığı'nı bitirebiliriz. Zaten bir tane kalesi kalmış ama tahmin ediyorum ki tüm lordlar bu kalede. Evet, tüm lordlar bu kalede gördüğünüz gibi. Oraya bayağı bir asker gerekir. Sarrani Sultanlığı'na şu anda bulaşmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Belki biz de Rodoklara yardımcı olmak amacıyla Svadya Krallığı'na bir savaş açabiliriz. Onun dışında abi belki de birkaç gün bekleyelim, bize savaş açarlar falan. Oluyor abi ya, böyle şeyler oluyor. Şu anda aslında biraz korkuyorum. Neden korkuyorum? Kayda başlamadan önce şunları bir geliştireyim de. Kayda başlamadan önce birkaç kontrol yaptım arkadaşlar. Hatta savaşlara girip orada kontrol yaptım. Oyunun ses durumu ile ilgili. Bu arada chat menüyü kapattım. Oyunun ses durumu ile ilgili bu arada hayvan gibi yiyecek bitiyor ya, bir dakika. Günler hızlı geçtiği için arkadaşım şuradan bir yanlışlıkla hana girdim. Yiyecekleri alalım. Oyunun sesi benim sesimi bazen bastırabiliyor arkadaşlar. Biraz denedim onu, bir 2 dakikalık video çektim hatta ama şu anda öyle bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Müzikleri zaten biliyorsunuz artık dersimi aldım yani abi. Herhalde en çok telif hakkı yiyen kanal ben olmalıyım, öyle düşünüyorum şu anda. Onun için bundan sonra maalesef müzikleri açamıyoruz ama yanlış hatırlamıyorsam Native oyunun kendi senaryosu olduğu için bunun müzikleri girmiyordu telif hakkına. Yani daha önce bundan yemedim ama gene riske atmak istemiyorum maalesef arkadaşlar. Şimdi askerlerimizi, bir dakika, askerlerimizi bir kontrol etmek istiyorum. Hani gelişmiş askerler varsa bir şeyler düşüneceğim çünkü. Tamam ya, biz herhalde bu orduyla gideriz gibi abi. O zaman kime kafa atsak ki abi, hiç dinlenmiyoruz, durmadan birilerine kafa atıyoruz ya. Biraz daha bir bekleyeyim arkadaşlar çünkü bizim lordlar da askerlerini toplasın. Bu arada günler hızlı geç. Bu arada durmadan cümleleri atlıyorum biliyorum ama Tweak MB'nin rehberini yapacağım arkadaşlar. Onu isteyen bayağı arkadaş var. Orada ben gün ayarını hızlı yaptığım için günler hızlıca geçiyor. Tabii doğal olarak da yiyecek hemen bitiyor. Onun videosunu çekeceğim. Hatta bugün paylaşırım ben onu. <clears throat> Aslında daha önce koymuştum ama orada bir fail vermiştik. Onun için <laughs> o videoyu kaldırmak zorunda kaldım maalesef. Ama yeniden bugün paylaşacağım, merak etmeyin. Linkini falan da koyacağım zaten. Aslında onu kullanmak kolay, böyle ufak bir İngilizceniz varsa direkt yapabilirsiniz ama tabii ki de bilmeyenler olabilir. Bu doğal bir şey. Onun için ben de bir rehber videosu hazırlayacağım. Şimdi abi biz ne yapsak ya? Biz böyle boş boş geziyoruz ya. Svadya Krallığı. Abi ben bunlara bir dakika. Bunların şehirlerinde kavga var mı ya? Bunlar Roloklarla barış mı yapmıştı yoksa? Abi adamlar Preven'a girmiş ya işte. Daha ne olsun? Nord toprak. Aslında ben bunlara savaş açıp Nord topraklarını alabilirim bunlardan. Güzel bir seferberlik ayarlarsak şu anda öyle yapacağım arkadaşlar. Bu toprakları onlardan alalım. Bunlar bana zamanında çok çektirdi. Siz bunu bilmezsiniz çünkü bu benim kendi senaryomdan kayda başladım. O kaydı almadan önce bunu normal oynarken Svadya Krallığı'ndan çok çekmişliğim var arkadaşlar. Şimdi gidelim o zaman Svadya Krallığı'na savaşımızı ilan edelim. Bir elçi göndermek istiyorum. Svadya Krallığı'na savaş açalım. Yok yok açalım ya. Bir şey olmaz, ben tek de giderim. Şimdi evet, savaş açıldı. Şimdi ne yapacağız? Telrok Kalesi'nin yakınlarında, hatta hemen dibinde bir seferberlik başlatmayı planlıyorum arkadaşlar. Şimdi bekleyeceğiz bakalım. Kaç kişi gelecek? Kim gelmeyecek? Evet, ilk Lord geldi. Gelmemiş. Abi ne oldu ya? Abi bu adam nereden çıktı ya? 665 kişi. Allah Allah. Abicim normalde böyle bir şey olmaz da ulan seferberlikte ordu beklerken kendimizi ele verdik ya. Adam da bayağı kalabalık ha. Okçuları şuraya dizeyim. Okçuları şuraya dizeyim. Ya şu an pek güvenemiyorum arkadaşlar. Birkaç dakikalığına oyunun sesini açık bırakacağım. Eğer ki iyiyse onu yorumda yazarsanız çok sevinirim açıkçası. Ses aynı ayarda kalır, oyunun sesi. Eğer ki bastırırsa kapattığım iyi olur. Şu anda pek güvenemiyorum. Birkaç dakika savaş başladığı zaman oyunun sesini açık bırakacağım. İyi ise ve onu yazarsanız çok sevinirim açıkçası. Şu anda korkuyorum çünkü. Gene bastırırsa diye.
Bazı yerler duyulmuyor. Hani normal böyle haritadaki yerler duyuluyor ama savaş meydanında zaten asıl sesin duyulması gereken yer orası abi. Bu arada ben askerlerime emri verdim. Bunlar sol taraftan yaklaşıyor. Şimdi bunları hızlandırmak için ne yapacağız? Bunu daha önce gösterdim ben. Zaten çoğunuz da biliyorsunuzdur. Ama eğer bilmeyen varsa bu elemanların lordunu öldürdüğünüz zaman zaten, abicim bir dakika vurmayın. Otomatik olarak size saldırmaya başlıyor orduları. Çünkü onları yönetecek biri kalmıyor. Abi atım gitti ya. Ben şunu bir vurayım da bunlar bizimkilere saldırmaya başlasın. Abicim kime vuruyorsun lan? Kime vuruyorsun oğlum? Ölmedi. Öldü, tamam. Şimdi otomatik olarak saldırmaya başlayacaklar bizimkilere. Bizimkiler orada gördüğünüz gibi. Yalnız şu an oklara kafa atıyorum abi. 300 Spartalı'ya döndüm. Oo, ordu geliyor lan. Hacı abi. Hacı abi. Kargı margı diyorsun ya. Lan ben bunu düşünmemiştim ya. Oo, ho, ho, gel gel. Kalkan val alan. Öldüm ya. Vallahi öldüm. Abi tüm <laughs> orduyu üzerime çekmeyi başardım. Şu an biraz hem gururluyum hem de üzülüyorum. Bu arada sesi, gerçi daha kılıç kalkan sesi çıkmadı ama şu an inşallah beni duyuyorsunuzdur ya. Tek isteğim o. Abi direkt kafa atalım biz bence ya. Boşa uğraşmayalım böyle. Katrin abla sapsarı. Sonra bakayım bizim kim vardı? Kel var. Şu an şurada gidiyor, şu bak. Şurada gidiyor. Sonra yalnız atını vurdum. Başka kim vardı bizden unuttum ya. Katrin abla var. Tamam. Kel olan var. Bir de biri daha vardı sanki ya. Yok muydu? Bu kadar mıydık? Allah Allah. Direkt hücum emrini veriyorum arkadaşlar. Hatta haritadan da bakalım. Evet, bizim süvarilerimiz şu anda hücum etmiş. Şu menüyü açmak için backspace yani silme tuşuna basarsanız, başarsanız dedim abi. O menüye ulaşabilirsiniz. Bu arada bizimki 2 kill aldı ha. Valla kill dedim abi. Aklım lole gitti. 2 öldürme mi aldı diyeyim abi. 2 adam öldürdü. 3. İyi iyi, bizimki coşuyor vallahi, güzel. Kel'den beklenmedik performanslar abi. Bölümün adını bu yapayım. Ondan sonra görsen olayı. Abi adam coşuyor yalnız. Şu an takip ediyorum ama yalnız benim atım yok ya. Bana bir at verin abi. Dur. Bir at bulayım ben. At yok mu at? At. At. At yok mu? Sen bir... Abi yumrukla vuruyormuşum adama. Gel bakayım buraya. Adam da deli arkasını vuruyor ya. Görünmez yere. Gel gel. Oğlum seni var ya yumruklarım ha. Vallahi yumruklarım lan. Ha bir dakika, dur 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 bir dakika. Sesi kapatayım da. Onu bir yazarsanız arkadaşlar ufak yerlerde duyulmuştur diye düşünüyorum.
Oğlum seni beter ederim lan. Dur dur ya. Şş, karışma, bu onunla benim aramda. Vurmayın oğlum, vurmayın. Ya ben öldürecektim onu. Hacı abi atından iner misin lütfen? İyi iyi, bunu temizliyoruz. Valla adamın kendisi kaşındı arkadaşlar. Ben bir şey yapmadım gördüğünüz gibi. Ben ne güzel ordumu çağırmışım abi. Bekliyorum seferberliği. Eleman kafa attı bize. Hah. Gel abi gel gel gel. Hop. Savaş atı yavrum benim. Bakayım abi kaç kişi gitmiş? 110 kişi gitmiş. İyi, daha bayağı var ya. Yalnız ben bu canla atar yaparsam, ama zaten süvari birlikler olmadığı için pek bir ooo demez olaydım abi. İşte böyle şeyleri hemen demeyeceksiniz arkadaşlar. Şu yayımı alayım da gel abi sen. Gel gel. Tamam gitti. Bakayım. Abi bu arada ismim durmadan yeniliyor ya. Hani yeniliyor dediğim şu anda adım Tavşan. Şeyde yani oyunda Tav diye çıkıyor abi. Tav nedir ya? Tava gibi. <laughs> Tav nedir oğlum? Bunu bana biri açıklasın ya. Hadi. Hadi be. Vurdum lan. Lan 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 lan. Yanlış yerde. Yanlış yerde. Ağaca tosladık. Gel abi sen de. Abi bu bildiğin kervan muhafızı ya. Bu arada sokaktan <laughs> şu an şey geçiyor. Onun sesi gelebilir. Onun için kusura bakmayın. Şu an hem mutluyum hem de şeyim biraz ya. Garip duygular içerisindeyim abi. Ama en çok mutluyum çünkü kanala verilen destekler, bana verilen destekler. Harikasınız ya arkadaşlar. Ne diyeyim? 10.000'lere ulaştık abi. 10.000'leri geçtik hatta. Şu an 10.400 abi. Öldüm ya. Konuşurken konuşurken öldüm abi. Dur dur, ben halledeceğim bunu, dur. Ha, canım mı yok? O zaman ben kaçayım abi. Ben şuraya girmeyeyim. Buraya girmeyeyim de burada beni... Ne oldu lan? Ya bir git Rolf. Allah'ın keli bana atar yapıyorsa buralara kadar düştüysek biz daha bizi var ya kimse şey yapmaz, takmaz yani. Ha bu arada evet 10.000 şu an 409'uz galiba. 409'umuz da var abi. Hani küsuratlı söylüyorum bak. Çok teşekkürler arkadaşlar. Bizi, daha doğrusu beni buralara kadar getirdiğiniz için. Sağ olun, var olun. Abi şu anda bana bir at lazım ya. Dur bakayım. At yok mu ya? Hacı abi. Çökmüş diyor. Tamam ben de çöküyorum zaten. Beraber gideriz abi. Ne olacak? Şu çizmeleri atayım.
Onlarla işim yok. Şimdi ben seferberliği burada bekleyeceğim arkadaşlar. Demin bayağı bir sıkıntılar çektik. Adam vallahi coştu ya. Abi 81 kişi nedir ya? Ne oluyor lan? Cehirbe Kalesi nerede? Şuralarda bir yerde olması lazım Cehirbe Kalesi'nin. Yok. Nord toprağı mıydı o? Buralarda mıydı? Nereydi o ya? Cehirbe Kalesi. Nere? Adamlar buraya kadar gelmiş. Bir dakika. Bana şu an kaç kişi geldi? Neredeyim ben? Kendimi göremiyorum abi. Şurada bir yerdeydim. Oo 403'lük geliyor. 62'lik bana mı geliyorsun sen? Yok, sen şehre gidiyorsun. Şuraya bir bakayım da. 146. Oğlum ben seni yerim. Sende bir şey yok ki. Gel buraya. Ben seni yerim. Vallahi. Abi yalnız anlamadığım adam içeriye kadar girmiş ya. Bir tane lord yok mu bizde oralara bakan? Bu elemana bir tane lord diyecek. Şey aman, bu elemana bir tane dur diyecek lord yok mu ya? Neyse. Zaten amelelik bizim işimiz bildiğiniz gibi. Kaç bölümdür böyle abi bu. Amelelik bizim işimiz yani. Hücum abi. Şu Allah'ın keli nerede? Dur dur bak ona ne yapacağım şimdi? Bak bak bak, sen bana atar yapıyorsun değil mi? Ben senin atını vurmaz mıyım oğlum? Sana o atı ben verdim zaten. Baban mı verdi sanıyorsun? Yo, ben verdim abi. Seni Allah'ın keli. Koş da göreyim seni şimdi. Bir kargıya da göğsüne. Göreyim seni. Ondan sonra söylersin niye geri çekiliyoruz diye. Ben o yüzden geri çekiliyorum. Adamlar kargıyla vuruyor bana. Ağzıma ağzıma vuruyorlar yani abi. Şimdi mal gibi kalsın da öyle göreyim ben onu. Dur bakayım. Şu onların lordu mu? Bu arada şu sarı şeyini ben açıklamıştım değil mi daha önce? Şu an açıklamamışım gibi hissediyorum ama bunların abi ata vurdum adam öldü ya. Bunların kasklarının ya da zırhlarının sarı görünmesinin sebebi ben 1 megabaytlık bir mod yükledim arkadaşlar. Görkemli altın zırh mı öyle bir şey gelecekti oyuna. Gelmedi abi. Onun yerine ters tepti. Ne oldu? Zırhlar sarı oldu abi. İşte yani benim yapacağım mod böyle olur abi. Daha doğrusu bana gelen mod böyle olur. Sen de böl. Gelin abi siz. Ha yavrum benim. Hop. Bakayım onu siz halledin abi. Şurada bir at. Yalnız bu at harbiden çökmüş abi. Koşmuyor. Zor nefes alıyor. At ölüyor ölüyor. Biriniz bakın şu ata ya. Biriniz besleyin şu atı, gözünü seveyim. Abi köylü kadını getirmişler savaşa ya. Yalnız gene öleceğim gibi bir his var içimde ama hadi bakalım. Hayırlısı. Hop. At gitti. Sana uyuz oldum abi. Sana uyuz oldum. O bende, o bende. Siz benim kilimi çalmıştınız. Onu da ben alırım öyle. Tamam, ordumuz güzel ya arkadaşlar. Baya sağlam bir ordumuz var açıkçası.
Biz bu orduyla alayına gidemeyiz. Çünkü 600 kişilik adam tek başına bizi öldürdüyse, bir tane lord, daha doğrusu bizi yok ettiyse, öldürdüyse nedir abi? Bizi yok etmeyi başardıysa bunların kralını ben düşünemiyorum abi. 1200 kişi bir gelecek, kalacaksın öyle. Bak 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 bak, elin köylü kadınına bak ya. Almış eline mızrağı. Bu arada ben bir kere daha böyle bir şey demiştim. Köylü adamı mı kadını mı ne savaşa getiriyorsunuz, öyle bir şey demiştim. Bundan kaç video önce, 20 değil, 20 de Balkanların fethinde 20 video önce falan, şu anda olduğumuz yerden. Adamın biri ciddiye almış, bana böyle şey yazıyor abi. Nasıl diyeyim sana, Atatürk'ten sözler paylaşıyor ya. Abi gözünü seveyim yapmayın şöyle. Oyunda diyorum ben onları ya, ciddiyette demiyorum. O tür şeylere hani biraz daha dikkatli olursanız sevinirim açıkçası. Adam böyle <laughs> Atatürk'ten sözler falan yazıyordu, gördüm yani. Neyse. O zaman bu bölümümüzü de burada noktalayalım arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.